Karahanlı'nın buyruğudur. İstanbul bundan böyle senin. Bu şehre dair tasarruf, güç, denge, adalet, taksimat, konseyin çizdiği sınırlar çerçevesinde sana aittir. Hayırlı uğurlu olsun. Artık tek başına bir güç değilsin. Başına buyruk davranmayacaksın. Sana bir aile kazandırıyoruz. Babalığını layıkıyla yapacaksın.
Yüzünüzü kara çıkarmayacağım.
Yüzün ak olsun. Sadık ol ki sen zorda kaldığında sadık bir ailen olsun.
Şüpheniz olmasın.